Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can Sizlerle birlikte e, Minecraft Survival Games'in e, ikinci bölümünde karşınızdayım. Yanımda Furkan'dan e, Zeki var.
Az önce koyun win oldum kardeşim.
Kaç eldir oyun çekiyoruz. Toplam kaç el olmuştur Furkan ya?
Bilmiyorum ki.
Ha, bu, bu gidiyor ölüyor, Furkan'la biz coşuyoruz.
beş on olmuş mudur?
Ver hızlı Furkan.
beş on olmuştur abi. Video çıkartamıyorum. Hadi.
Sen ölüyorsun. Hangara gidin.
Iron aldım ben.
Hangara gelin.
Hangar nerede?
Ben Furkan'ı takip ediyorum şu an.
Abi ben sizi kaybettim.
Hangar hangar abi hangar.
Can gel.
Hangar ben ters yönde miyim?
Bilmiyorum ki neredesin, seni göremiyorum.
Bilmiyorum. Sen neredesin? Adam yere zırh attı, eyvallah.
Oğlum azıcık yavaşlayın ya.
Bir şey var mı bana vereceğin?
Dur şu anlık yok.
Oğlum ben şu an ormana girdim.
Adam
Oha.
öldü.
Dur dur çekil çekil.
Oğlum neredesiniz siz ya?
O yukarı çıkarsa oklayacağım. Çekileceğim.
Oğlum siz neredesiniz?
Hangardayız.
Oğlum hangar nerede?
Dur Can, Can. Kılıç yok ya. Dur bekle gel.
Oğlum hangar nerede?
Oh, hangarın olduğu yerde. Nasıl anlatabilirim ki? Nerede olduğunu bilmiyorum. Gel Can.
Aa, ahır, ahırı biliyor musunuz mu?
Şu an bilemiyorum. Kılıç çıkartmak istiyorum. Kılıç. Can neredesin? Heh.
Arkandayım.
Ben ahırdayım.
Ha, şu. O, o adamı keselim, yukarı çıkan adamı.
Tüm boşları bana attın abi.
Gelecek mi? Yapacak bir şey yok.
Neredesiniz abi siz?
Hangarı bilebilsem.
Ya hangar var ya şu tuğlalı olan ya.
Dur Zeki, sana adam geliyor olabilir. Kaç.
Adam adam geliyor bak.
Ka- kaç kaç bir yere kaç. Tamam. Abi sen koş.
Hangarı gördüm.
Koş koş.
Taş kılıcı mı var?
Yo, adamın öyle. Tamam.
İtem atsana bana.
Adam geldi.
Ödüm, ödüm koptu lan.
Benim de koş.
Iron isteyen var mı lazım olan?
Ben.
Iron kılıç mı yapacaksın?
Evet.
Ha.
Oraya kılıç attım bak Can.
Tamam.
Can al. Bak gelin beni takip edin.
Versene. Furkan Stein var mı?
Bakayım şu adamı almamız lazım.
Bence Furkan'a at ayrı şeyi, Iron kılıcı.
Furkan Aa.
Dur dur.
Şuradaki chest'i almışlar mıdır? Gireyim mi?
Şu adamı al. Can ölme ama. Can adam geliyor bak, dikkat et. Onun önünü kes.
Neredesin? Neredesin? Sen neredesin?
Abi, bak koşuyorum önünde.
Kör ya.
Bana yardım et Zeki.
Oha.
Ne oluyor lan?
Başka adam geldi.
Oğlum herkes de aynı set var.
Lan ölü ölüyorum.
Can Can sen Can sen kaç. Tamam aldın onu Zeki.
İyi iş.
Vallahi ben kaçıyorum artık, çok korkuyorum çünkü.
Abi bütün armorları çökecek abi ya.
Bana bir şeyler atın abi. Benim
Allah aşkına Can'a bir şey at ya. Şunu al Can. Can şuraya da attım biraz.
Furkan, Furkan Stein var mı Stein?
ben bu
Yok. Yok.
Bana s-
Ama ben full set oldum.
Şurada adam var bakın.
Oğlum benim bende de bir tane
Yemek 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 lazım. Yemek lazım.
Gel
Acayip
bende
gel gel.
yemek.
de bende de yemek az.
Gel al.
Acayip yemek al, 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 lazım. Öleceğim.
Konuşamadım. Aa, clean up çıktı.
Yalnız sen ne çıktı?
Clean up.
Yalnız oyun erken ilerliyor.
Hadi alırsın. Kaç sen olmadı?
Oh yandım.
Zeki kaç. Zeki kaç. Tamam. Ölme.
Aldınız mı?
Ben aldım.
Stick ver, stick ver, stick ver. Altın elma falan ver, ölüyorum.
Yok ki hiçbir şey. Ben full set oldum. Şimdi can al. Kafalık atıyorum.
Oğlum, ba oğlum ba bana stick ver, stick.
Yok vallahi yok. Ha al var.
Nasıl yok?
Bir tane var şey.
O orta, ortayı bulabilir miyiz?
Gel şurada yap bak gel.
Craft var mı?
Şuraya git.
Daha da diamond kılıç yapacağım.
Al.
Ee, de, demir de, demir isteyen.
Başka kılıcın var mı? Ben
Ba- bana at ben yapayım. Abi orada fazla durmayın da. Burada tuzak var. Demir atsanıza.
kaç tane lazım?
İki tane <laughs> lazım mı?
Oğlum sizde şey demir pantolon var mı? Şey ayakkabı.
Tamam. Tamam. Can sen taş kılıç var zaten.
Ya iyi geçtik, dur. Karpuz al.
Dur alma sonra kıracağım. Can yemek ihtiyaç.
Bayağı
Al, al karpuz atayım sana al.
Bekleyin ben şurada şey, şeyi aldım.
Can iddiasına varım yine ölecek. <laughs>
İnşallah ölürüm ya.
Gelin abi. Sen adam sen adamlara salma.
Aynen ben öyle yaptım.
Adam adamlar sana dans.
Şuraya sakın kırmayın. Aşağısında lav var. Kırma kırma. Bak bak. Dur bir shift'e bas orada. Bak, İtme sakın.
<laughs>
Ya itme dedim. Canı falan itecek sana. Beni itecek sana. Canı falan.
O bizim canımız.
Oo espri yaptı. Şurada ooo abi team var.
Ne team lan, tek kişi.
Nasıl tek kişi ağacın arkası görmüyor musun?
Lan keseriz ki diamond var.
Oo demir team. Aşağı suya atlarsa sakın atlamayın.
Ben atlıyorum. Biliyorum.
Aa oku var mı? Zeki kaç.
Ben ölmeyeyim ya.
Bunlar iyi. Bunlar iyi oynuyor.
Film gelmiş filmi
O, oğlum bunda canın da yazmıyor mesela. on sekiz M S çok iyi kullanıyor.
Aynen. Abi bunu kazanmamız. Can kaç.
<laughs> Abi benim okum yok ya.
Abi ölüyorum. Ben ölüyorum. Adam geliyor. Kaç Zeki. Can bana vurma.
Hı.
Can kaç sen. Abi. Dondu. Bir öldü. Zeki öldü.
Yukarıda.
O uçtu aşağı.
Abi ben öldüm ya.
Ha adam adam adam.
Ya adam geldi. Kaç. Kaç kaç. Abi ben ölüyorum.
Sakın.
Okun var mı?
Be benim Furkan benim diamond kılıcı aldın mı?
Var. Bir tane var.
Alamadım. Belki almışsın.
Can sende mi diamond var?
Dur şurada dur dur. Item paylaşayım.
Abi da, diamond, diamond kılıcı almadınız mı? Koşun oraya.
Yok adam aşağı atladı ona.
Aa, adam.
O mu aldı acaba?
Aynen.
İki tane okum var o da
O, o sizi kesebilir yalnız.
Can gel.
Diamond kılıçla.
Gel gel. Şunu senin armor şunu al.
Bir saniye kaldı la.
Deathmatch'e mi? O tamam. Abi tamam tamam. Ok atıyor sen kaç. Yayı atsana bana.
Gel. Neredesin? Al attım.
Tamam.
Dur abi o adamın... Dur ben o adamı takip ediyorum.
Tamam.
Abi şu an üç kişisiniz.
Aldık üç. Sen kaç. Onu söyleyeyim. Araya aldık.
Bana salar mısın beni? Direkt kaçıyorum.
A, a, abi o zaman biz böyle full M C S G kalsak.
Kaç sen ya. Can kaç.
Beni mi takip ediyor?
Furkan sen... Furkan sen daha çıkmayacaksın değil mi?
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, bu videoyu kesinlikle beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.